Klasik geometriden e, önemli teoremleri vermeye devam ediyoruz. Bugün de temel teoremlerden vereceğiz. Bunlar e, üçgende kenar ve açı arasındaki bağıntılardan ortaya çıkan sonuçlar. İlk olarak şöyle bir teoremden başlıyoruz. Evet, şöyle bir üçgenin, bir üçgende diyelim, bir kenar üçgenin e, diğer kenarından kenarından uzun ise uzun kenar uzun kenar karşısındaki açının ölçüsü açının ölçüsü kısa kenar kısa kenarın karşısındaki açının açının ölçüsünden büyüktür. Şimdi ne diyoruz? Onu görelim. Şimdi diyelim ki bir üçgenimiz var. Şöyle bir üçgen. Bu üçgenin kenar köşelerine A, B ve C diyelim. Şimdi şunu söylüyoruz. Eğer A C'nin uzunluğu B C'nin uzunluğundan büyükse o zaman e, A C'ye karşılık gelen S B'nin B açısının ölçüsü e, A'ya karşılık, yani B C'ye karşılık gelen A'nın ölçüsünden büyüktür. Bunu söylüyoruz. İddiamız bu. Şimdi bunu gösterelim. Şimdi şunu tekrar buraya çizelim.
Şimdi bakın, eğer bu A C B C'den büyükse o zaman A C bu B C kenarlığıyla bir diğer parçasının toplamı olarak ifade edilebilir. Dolayısıyla ben bu B'den A C'ye şöyle bir doğru çizeyim. Öyle ki bu şunun uzunluğuyla şuranın uzunluğu aynı olsun. Madem B C A C'den küçük, o zaman bu şekilde düşünülebilir. Şimdi o zaman ne olur? Bakın buranın açısı diyelim bir ise, buranın açısı iki ise o zaman bir ile iki birbirine eşit olur. Şimdi şuraya üç diyelim. üç görünmedi. üç diyelim. Şimdi buradan bir kere öncelikle şu belli. B açısı bu bir açısından büyüktür. Çünkü B dediğimiz bir ile üçün toplamı olan açı. E, ikiye baktığımız zaman, bakın iki açısına baktığımız zaman iki açısı, buraya bir isim verelim. A B C D olsun. Bu A B D üçgeninde bir dış açı. Yani dolayısıyla bu şu açıyla A açısıyla üçün toplamı. Dolayısıyla bu nedir? Bu iki açısı A açısından büyüktür. Şimdi bakın iki açısıyla bir açısı aynıydı. O zaman bir açısı da A'dan büyüktür. Şimdi bir açısı A'dan büyükse o zaman e, bir açısı da e, B'den küçük olduğuna göre demek ki B açısı da ne olur? Çünkü B açısı bir ile üçün toplamıydı. bir bundan büyükse B açısı hayli hayli büyüktür. Dolayısıyla bu da bizim iddiamızın ispatı olur. Evet, gördüğünüz gibi e, gayet güzel, basit bir ispatı var. Ama önemli bir bağıntı üçgenler teorisinde. Şimdi bu durumun tersi olan e, sonucu verelim. Yani burada ne diyorduk? Eğer bir kenar diğerinden büyükse açı da, karşılık gelen açı da diğerinin açısından büyüktür. Şimdi tersini verelim. Şöyle yeni bir teorem olarak ifade edelim.
Bir üçgenin bir üçgenin bir açısının ölçüsü bir açısının ölçüsü ikinci bir açısının ölçüsünden açısının ölçüsünden büyükse büyük açıya karşılık gelen ya da büyük açının karşısındaki kenar kenar küçük açının karşısındaki kenardan karşısındaki kenardan uzundur. Şimdi bakın, bununla da ilgili grafiğimizi önce çizelim. Şimdi diyelim ki şu bizim üçgenimiz olsun. Şurası A, burası B, burası C olsun. Biz ne iddia ediyoruz? Diyoruz ki eğer bu S A yani A'nın ölçüsü diyelim ki mesela B'nin ölçüsünden büyükse ise o zaman e, A'ya karşılık gelen, şimdi A açısı burada, karşılık gelen B C. B C de B C'nin uzunluğu e, B'ye karşılık gelen A C'den büyüktür. İddia bu. Şimdi bakın, bunu gösterelim. Bunu matematikte çok sık kullanılan bir yöntemle göstereceğiz. Buna olmayanı ergi yöntemi diyoruz. Şöyle ifademiz görülsün şurada. Olmayana ergi yöntemi. Yani şunu, şunu kabul edeceğiz. Diyelim ki A açısının ölçüsü B açısının ölçüsünden büyük ise iken şu iddiamızın tersi, yani B C A C'den büyük olmasın. Bu ne demek? Ya küçüktür ya da eşittir olsun. Buna olmayana ergi yöntemi diyoruz. Şimdi önce diyelim ki B C eşit A C olsun. Şimdi B C eşit A C ise yani şu uzunlukla şu uzunluk aynıdır.
Bu ne demek? B C ile A C eşit olması demek. Şu açıyla yani şu açının aynı olması demek. E, halbuki biz ne gördük? Bu A'nın ölçüsü B'nin ölçüsünden büyüktü. Bu ise hipotezimiz olan hipotezimiz olan A büyük B ile çelişir. Belki şuraya şunu eklemem lazım. Bu durumda ne oluyor? Bu S B ile S A eşit oluyor çünkü. Söyledik ama yazmadık. Bu olur. Demek ki bu durum olamaz. Çünkü bu bir çelişki verdi. Diğer duruma bakalım. B C A C'den küçük mü? Şimdi bir önceki teoremimizin neyi gösterdik? Eğer bir kenar diğerinden büyükse o kenara karşılık gelen, yani B C'ye karşılık B C'ye karşılık gelen A, e, daha doğrusu bu şuna uyarlarsak B C A C'den küçük olduğuna göre B C'ye karşılık gelen e, açı ki o A açı ne olacak? A C'ye karşılık gelen ki o da B, o da B olacak. Ya halbuki bu da bu da hipotezimizle çelişir. Ne oldu bakın? E, demek ki e, B C A C'den küçük olamaz. B C A C eşit olamaz. Bu halde ne kaldı geriye? Bu halde B C A C'den büyük olmak durumunda kalır. Bu da ispatımızı tamamlar. Olmayan ergi yöntemi dediğimiz yöntemle bu şekilde görmüş oluruz. Şimdi bu teoremin bize söylediği önemli bir şey var. Ee, dik dik dikmelerle ilgili ya da e, bir noktadan çizilen e, dik doğru ile ilgili şöyle, onu da bir teorem olarak verelim.
Bir noktadan bir doğruya çizilen bir doğruya çizilen dik doğru noktadan doğruya çizilecek noktadan doğruya çizilen en kısa uzaklıktır. Şimdi şöyle bakın. Diyelim ki bu bizim doğrumuz olsun. Şurada bir noktamız var. Şurada bir noktamız var. Şimdi önce dik olana bakalım. Bu bizim dik doğrumuz. Şimdi bakın başka doğrular çizelim. Tabii bu dik olduğu için şurası ve burası doksan derece yani. Şimdi başka mesela çizilebilecekleri çizelim. Mesela şöyle çizelim. Bakın. Şimdi bakalım. Bu işte bu noktamıza A diyelim. Şuraya B diyelim. Buraya C diyelim. Şimdi bakın A C ile A B'yi karşılaştıralım. Şimdi önceki teoremimize göre ne olacak? Bir e, büyük açı karşısındaki kenar e, küçük açı karşısındaki kenardan büyük olacak. Uzunluğu büyük olacak. Şimdi bakalım. E, burası doksan derece olduğuna göre şu iki açının toplamı ne olacak? En fazla doksan olacak. Yani bunlar dar açı olacak. E, dolayısıyla e, en büyük kenar ne olacak? En büyük kenar A C olacak. Eğer bakarsak yani doksan derece olduğu için. E, dolayısıyla ne oldu? A C şundan büyük oldu. Ya da başka bir tane çizelim mesela. Şöyle çizelim. Yani şöyle birleştirelim yine. Üçgen yapalım. Buna da mesela ne diyelim? C D diyelim şurası. Şimdi bakın buraya bakarsan yine burada doksan derece olduğu için e, bu doksan derecenin karşısındaki kenar e, en uzun kenar olacak. Çünkü bura, burası dar açı olduğu için dar açının karşısındaki bu dikme bu A D'den daha küçük olacak. Dolayısıyla karşılaştı başka da çizebiliriz ama her seferinde doksan derece karşısındaki kenar e, daha büyük olacağı için A B ile belirttiğimiz bu dikme, dik doğru en kısa uzaklık olacak. Dolayısıyla bir noktadan bir doğruya çizilen dik doğru noktadan doğruya çizilen en kısa uzaklık olacak her zaman için. Bu bir önceki teoremin bir sonucu aslında. Belki şuraya teorem değil de sonuç yazmak daha mantıklı.
Şimdi geometride üçgenler bahsinde en önemli teoremlerden birini vereceğiz. Aslında bu matematiğin e, diğer alanlarında ya da yüksek matematikte de çok sık kullanılan bir yöntem ama bu şekilde değil. E, orada biraz daha soyut olarak e, verilen bir kavram. Üçgen eşitsizliği dediğimiz kavram aslında. Ne diyor? Bir üçgende bir üçgende iki kenarın iki kenarın uzunluğunun toplamı uzunluğunun toplamı üçüncü kenardan büyüktür. Yani şöyle diyelim bir üçgen var. İşte yine şu köşelere A, B ve C diyelim. Şunu söylüyor yani A, B artı B C büyüktür A C'dir. Bunu söylüyor. Şurası A C. Şimdi bunu gösterelim. Şurası B. Şimdi şuradan şuraya bir dikme indirelim. Yani şuralar doksan derece. Şuraya da D diyelim. Şimdi bir önceki sonucumuza göre bu A B A D'den büyüktür. Yani A B kenarı büyük A D'dir.
Neden? Çünkü A B dediğimiz doksan derecenin karşısındaki kenar, A D dediğimiz şuradaki dar açının karşısındaki kenar. Dolayısıyla şu daha büyük bir açı olduğu için onun karşısındaki kenar uzunluğu dar açı karşısındaki kenar uzunluğundan büyük olacak. Peki gel şimdi şu üçgene gelelim. B D C üçgenine. Burada da bakın B C kenarının uzunluğu büyüktür D C'dir. Yine aynı nedenle, çünkü burada B C dediğimiz doksan derecenin karşısındaki kenar, D, D C dediğimiz ise bu şuradaki dar açının karşısındaki kenar. Dolayısıyla B C bundan büyük olacak. E şimdi burada ne çıkar? Bu A B ile B C'nin toplamı da A D ile D C'nin toplamından büyük olur. E A B artı B C dolayısıyla ne olur? Bakın A D ile D C'nin toplamı şu kenar. Dolayısıyla A B artı B C büyüktür A C'dir. Bu da zaten göstermek istediğimiz.